Melike! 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 Nereye gitti bu gene ya? Hey ya Rabbim. Ya el deliye biz akıllıya hasret kaldık ya.
<laughs>
Evet, anneyle buluşma vakti.
Ah canım. Canım benim. Gel. Canım benim, canım benim, gel. Oo.
Füsun, yalnız tıpkı ben ha. Şuna bak.
Evet, senin kısa halin ama.
<laughs>
Oo.
Var mı bir şikayetin?
Yok. Ama ağrılarım şiddetli gibi.
Biraz dinleyin kendinizi. Doğum sonrası anormal sayılmaz bu durum. Devam ederse çaresine bakarız. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Oo.
Ne yapıyor bakalım küçük hanım?
Oo, işi çok onun. Her şeyle yeni tanışıyor.
Annen gelebilseydi iyi olacaktı be Füsun.
Gelemedi işte. Neyse, Allah'tan burada problem çıkmadı. Rahatım ben, İyiyim.
Çok şükür. Canım.
Oh canım.
Ha? Oldu bak. Dedesi üşenmemiş, gidip yaptırmış bunu, iyi mi?
Ne yazıyor arkasında?
Hmm. Fatma kızıma. Aynen böyle.
Dedesi adını çoktan koymuş bak.
Biz evlendikten sonra altı yıl bekledi herkes. Kolay mı?
Haklısın.
Ben gidip arabadan kızımın eşyacıklarını getireyim bari. Lazım olur şimdi.
Hı hı.
Hemşire hanım. Hemşire hanım. Ah, ah, oh. Aa, bebeğim.
Tamam.
Bırakın, bırakın. Bebeğimi istiyorum.
Tamam, dur. Durun.
Hayır. Hayır,
Eşinize
Tamam, geçecek şimdi.
hayır.
Sakin olun.
sakinleştirici yapılıyor. Ama siz toplayın kendinizi.
Sıkı tut. Tamam, sakin olun lütfen.
Vakit kaybetmeyin.
Geçecek şimdi.
Siz memur beylere gerekli bilgileri verin. Biz anneyle ilgileniriz.
Sakin olun lütfen.
Hadi.
Bebeğim.
Tamam, geçecek.
Bebeğimi istiyorum.
Sakin olun lütfen.
Hayır. Hayır.
Tamam, tamam, geçti.
Bakayım.
İbrahim, ne oldu? Ne oldu oğlum?
Bilmiyorum.
Füsun nerede?
Yatak odasında sakinleştirici yaptılar.
Ah. Kızım. Kızım ne oldu size?
Bebeğimi aldılar anne. Gitti anne. Aldılar onu. Benden çaldılar onu.
Böyle konuşma, onu bulacağız.
Kızım. Kızım.
Geçmiş olsun.
Yavrum.
Buyurun.
Yavrum benim.
Ee, ne oluyor Melike?
Kapıyı kilitle hemen.
Melike ne oluyor?
Kapıyı kilitle dedim.
Ya nedir bu? Bu bebek nereden çıktı? Melike ne yaptın sen?
Ne mi? Bebeğimizi buldum.
Bebeğimizi mi? Bizim bebeğimiz falan yok Melike.
Var.
Sen... Sen çaldın mı onu yoksa ha? Çaldın mı?
Soru sorup durma.
Ama Melike...
O artık bizim. Tamam mı? Bizim.
Hı, gel oğlum. Gel. Haber var mı?
Yok. Polis meselenin zaman alacağını söylüyor.
Zaman mı?
Kaçırılma işinde ya fidye olur ya da düşmanlık olur genellikle diyorlar. Ama bizim durumumuzda, yani bizim ne düşmanımız var bildiğimiz ne de fidye verecek kadar zenginiz. Bu, bu da
Ha?
yani bilmiyorum işte. Deli midir, organ mafyası mıdır? Ne bileyim.
Allah korusun. Allah korusun.
Haber var mı? Kızım.
Arıyorlar.
Kendinizi bırakmayın kızım. Allah'tan ümit kesilmez. Bulunur gelir inşallah. Ha?
Ben olsayım anne. Ama... Ama yanımda bebeğim yatmıyor anne. Patik aldım. Giysi aldım. Ama o yok anne. Yok, yok.
Füsun kızım.
Onu bul anne. Bul onu anne. Bul, bul.
Melike, nasıl olacak bu?
Sorup durma artık. Tamam mı?
İyi ama herkesin bebeğini çalıp da...
O benim.
Çalıp böyle eve getirip benim bebeğim diyemezsin.
Derim.
Bak, başımıza büyük bela açtın. Anladın mı? Büyük bela.
Asıl bela sensin.
Melike, yapma. Bu böyle olmaz.
Bak, sen de sarıl ona. Okşa, bebeğim de. Göreceksin bak.
Olmaz Melike. Bebeğimiz olmadı. Ne yapalım? Olmadı işte. Buna katlanmak zorundayız Melike. Yeryüzünde çocuğu olmayan tek çift biz değiliz. Düşün.
Sen düşün.
Onu geri götürmeliyiz.
Hayır.
Başka yolu yok.
O giderse sen de soluğu hapiste alırsın.
Ne?
Gidip her şeyi anlatırım polise. Çevirdiğin dolapları, sattığın tozları, hırsızlığını.
Kesme!
Hapse gidersin. Eğer gitmezsen ben öldürürüm seni.
Füsun. Kızım.
O da bomboş anne. O da bomboş.
Füsun. Yapma kızım. İbrahim. Girsene içeri oğlum.
Yok. İyi böyle. Uyudu mu Füsun?
Uyumasa da bayıldı garibim. İlaçları öyle yapıyor herhalde.
Biz ne yapacağız? Hiçbir şey yoluna girmeyecek. Bu eve her baktığımızda, Füsun'la birbirimize her baktığımızda onu hatırlayacağız.
Söyleme oğlum böyle, söyleme.
Biz yıllarca bekledik onu. Hayalini kurduk. Nasıl bir vicdansız.
Füsun! Kızım! Füsun kızım dur! Nereye gidiyorsun? Kızım! Kızım Füsun! Füsun dur, nereye gidiyorsun? Füsun! Ah be yavrum, ah be!
Onu böyle bulamazsın. Böyle bulamazsın onu. Hadi yavrum. Hadi ne olur gidelim eve. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi gidelim. Hem bak polis bir yandan arıyor onu. İbrahim bir yandan arıyor. Hadi gidelim. Hadi kızım. Hadi. Yürü. Hadi kızım. Hadi gidelim. Yürü.
Bebeğim. Bebeğim.
Füsun. Ne oldu kızım? Sakin ol kızım.
Anne, kızımın altını.
Ne diyorsun?
Altın anne. Kızımın doğum altını. Onu bulacağız anne. Yavrumu bulacağız.
Tamam kızım.
Melike, şu meseleyi bir kere daha konuşsak.
Konuşacak bir şey yok.
İyice delirdin. Zaten deliydin, zır deli oldun. El alemin çocuğunu çalıp geliyorsun, sonra da beni tehdit ediyorsun. Yarın öbür gün ne halt edeceğim belli değil.
Evet, belli değil. O yüzden geceleri o kadar rahat uyuma.
Onu al, sat. Ne yaparsan yap. Ama bir daha bebeğime dokunma. Anladın mı?
Fatma kızıma.
Haber var mı? Söyle, söyle haber var mı? Polisten. Uğradın mı onlara? Söyle hadi. Neden bir şey söylemiyorsun?
Füsun.
Konuşsana. Haber var mı?
Füsun kızım. Kızım hadi İbrahim hadi.
Söyle.
Hadi Füsun. Hadi oğlum hadi.
Söyle.
Gir kızım hadi.
Söyle. Yok mu bir haber? Ah!
Geçecek yavrum.
Nereye gidiyorsun?
Ne?
Nereye gidiyorsun dedim.
Artık izin mi alacağız bir de? Beş param kalmadı. Gidip bozduracağım şunu. Anladın mı? Var mı bir mahsuru? Gidip sağdan soldan bebek toplayacağına temizliğe gitseydin daha rahat ederdik.
Eğer, eğer bebekle ilgili tek kelime edersen, sağda solda konuşursan başına geleceği sen düşün.
Merak etme. Umurumda bile değil. Onlar kendileri gelmezse ben çağırmayacağım. Kendileri gelmezse.
Buyurun.
Şey, şu aile, çocuğu kaybolan siz misiniz?
Evet.
Bu onun mu?
Evet. Nerede? Bunu nereden buldun? Söyle ha, nerede?
Allah aşkına sesinizi yükseltmeyin. Siz nesi oluyorsunuz?
Anneannesiyim. O nerede?
Bakın ne olur sakin olun.
Tamam.
Tamam, bebek bizde. Karım artık tımarhanelik bir hal aldı.
Ha.
Ama Biraz dışarı gelseniz içeridekiler duymasınlar ha? Biraz dışarıda konuşalım. Lütfen.
Tamam.
Cümbür cemaat giderseniz bir delilik yapmasından korkarım. Yapar da.
Ama polis?
Beni dinleyin. Siz. Sadece siz gelin benimle. Ben bebeği teslim edeceğim size, tamam?
Babasına annesine söyleseydik. Merak ediyorlar. Ne olur.
Ha, hadi söz veriyorum. Sağ salim alacaksınız bebeği. Tamam?
Peki.
Yavaş. Adınızı sanınızı bilmesin.
Aha.
Bebeğin babasını anasını görmesin. Hapse de girse asla unutmaz. Bir gün kafasına koyduğu fenalığı mutlaka yapar. Beni bile yıldırdı bu çatlak.
Aha.
Siz burada bekleyin. Ben hemen geleceğim, tamam mı?
Kızım.
Bebeğim! Ne yaptın ona İsmet?
Git buradan. Git buradan.
Getir bebeği!
Hemen uzaklaş buradan.
Bebeğim!
Hadi git git.
Bırak beni! Hayır!
Dur, sakin ol.
Bebeğim!
Sakin ol diyorum.
Gel buraya! Gel buraya! Gel dedim! Gel buraya! Gel buraya, getir bebeğimi!
Dur. Dur.
Bebeğim! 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 Getir bebeğimi! Ah, bebeğim! Ah!
Kuzum benim, kuzum benim. Güzel kızım. Kuzum. Kuzum. Kuzum.
Biliyordum. Bebeğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.